Hoş geldiniz dostlar. Hemen arayı soğutmadan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde geçen bölümün intikamını almaya çalışacağım. Polisler açısından diyeyim daha doğrusu. Oyun bize yamuk yaptıydı. Oyunu kapattıydı kovalamacı arasında. Gün intikam günüdür. Hadi bakalım, dörtle aranıyoruz. Bölüm arasında dörde kadar çıkarttım aranmayı. üç, üçte kalmasın diye. Lan oğlum. Buradayım, beni al. Heh. Otobana çıkalım ya. Otoban kovalamacılarını seviyorum. Kaçmak için alan oluyor en azından. Mülke zarar. Hı. Driving off roadway aldım. Bir tane hit and run kaldı. Onu yapacağım. Sivil arabanın birini çarpıp kaçacağım. Gel buraya polis. Tekerleklerim patlamadı değil mi benim ondan? Patlamamış, tamam, patlamamış. Güzel. Çünkü sağda şeylerin gittiğini, yok olduğunu gördüm. Hadi beşle aranayım da. Kovalamacı asıl o zaman başlasın. Uh. Tamam, dokundurdum, yeterli. Arkadan bir koydum lavuğa. Cross'ta gelecek mi?
Ah! Koca olanlar. Daha da koca olan. B- bigger boy. Evet. Massive property damage benim, evet. Ben sebep oluyorum. Büyük mülk hasarına ben sebep oluyorum. Tek başıma. Sadece çarparak şey yaptım ya. Fat boy. Şişko çocuk. Tamam. Aradan sıyrılırım be. Hadi. Geldi. Meşhur kod geldi. Şuna bir dokundursam olur mu? Oldu. kırk saniye daha hadi. Ne? Koca olanlar uzak durun. Ödümü kopartıyorsunuz. Oo. Özel harekat.
Got it now. We've got it now. A visual on multiple units closing on the suspect. Uh, A P Cs, be advised, you should have a visual on the vehicle any second.
Koca olanlar çok korkutucu ya. Son üç mü? Son üç. Bounty tamam.
Tamam. Trade paint de tamam. Boya takası da tamam. beş level olabilir miyim artık? Oldum. Aranıyorum kırmızı bültenle.
All units, pursuit escalated to condition five. Repeat, that is condition five.
Federal kuvvetler peşimde. Bu ne? Sıkıntılar. Bir de bundan kaçması var şimdi. Bir şeyler orada oldu orada ama anlamadım ne olduğunu da tam. İşlemiyor da. yirmi bin. Tamam, cost state de tamamlandı. Şimdi kaçma zamanı mı? Yoksa biraz daha oynasak mı bunlarla ya? Aranıyormuşum gibi geliyor bana da. Dertsiz başıma dert arıyormuşum gibi biraz. Cross'u görmek istiyordum ben aslında. Cross çıksaydı vururdum onu da. Şaka mı lan bu? Herif önüme durdu. Diğer polisler de çarpacak bu arada onlara. Aha. Aranmam durdu.
Units be advised, suspect was last seen heading eastbound through the Valley Interchange. Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel. Uh, wait up for further info.
Saklanalım. Çok çok da aranmaya gerek yok. <laughs> Saklanalım. Phew, sekiz dakika seksen altı salise. Artık beş yıldız aranıyoruz. Bunun ne demek olduğunu e, kötü yoldan öğreneceğizmişiz gibi geliyor bana.
Hey! Hey! Homies, look.
Can you still say homie? I, I, I don't even know, man. I, I'm from old school. Hey, look, how you doing? Looks like being a good driver doesn't mean you got good taste. I thought you guys were all supposed to be about street rep. What? <laughs> No, I'm playing. I'm sorry, I'm playing. I don't mean to front like that. Look, hey, what's the deal with that ride of yours? Don't you care about how it looks? I mean, man, maybe I could help you out with some, uh, pinstripes. <laughs> My personal favorite. <laughs> Look, hey, I look forward to busting you again and again and again. So look, get some rest. I'll be seeing you.
Vay çakal. beş milyon oldu. Milestone'ları tamamlamamış bu arada. Tamamlayalım paşam. Bu arabayla dışarıda dolaşmak çok tehlikeli bir iş ya. Tamam. Sadece yarışları kaldı bunun. <laughs> Ama şu ikisini de yapmamız lazım. Güzel. Yapamadım sandım bir an. iki yüz altmış beş istiyor bu da. Bastım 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 gidiyorum. <laughs> Yap yapamayacağım. Çok yavaş kaldım. Farkındayım. Çok yavaş kaldım. Orada speed breaker basmak bir tık sıkıntıydı. Kör noktaya koymuşlar biraz arabaları. Kamyon yıktı geçti ortalığı. Tamam şimdi oldu. üç yüz iki ile hem de. Milestone'ları tamam fullendi.
Kaç istiyordu? beş istiyordu. Biz yedi tane yaptık. yedi yarış istiyor. Biz beş tanesini yapmışız. Kaldı altı yarış. Tamam, bu bölümlük böyle olsun. beş milyon ikramiyemizi kastık. beş buçuk hatta. İsterse Ronnie daha fazla da yaparız. Sıkıntı değil. on milyon zaten Razor istiyor. Çok da mühim bir durum değil yani. sekiz milyon şey istiyordu galiba. Ee, Bull istiyordu galiba. Çok da emin değilim. Bir kontrol ederim onları tekrar. Hızlıca bu bölümü de atlatalım. Kazasız belasız beş yıldız aranıyoruz. Sıkıntı bayağı şu an. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geçenki bölümün intikamı oldu bir yandan da. İyi günler.